Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kısa Tuzaklar serimizin sekizinci videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda legal tuzağını göstereceğiz. Çoğu satranç severin çok iyi bildiği bir tuzaktır legal tuzağı ve en meşhur tuzaklardan bir tanesidir. Fakat satranca yeni başlamış veya hiç duymamış kişiler için bu videoyu çekiyoruz. Özellikle ve kısa tuzaklar serimizde mutlaka bulunması gereken bir tuzak olduğunu düşünüyoruz. O yüzden birinci, ikinci, üçüncü videoya koymadım. sekizinci videoya koydum legal tuzağını. Tamamıyla bulunsun. Çünkü çoğu satranç sever tarafından bilinen bir tuzak ve çok fazla tercih edilen bir tuzak. Çok fazla maçlarda uygulanabilen bir tuzak. Lütfen arkadaşlar bizlere destek olmak için YouTube kanalımıza hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak e, abone olmayı unutmayın diyelim ve legal tuzağına giriş yapalım. Beyazlarda yapılan bir tuzaktır. E dört, E beş, at F üç, at C altı hamlelerinden sonra fil C dört ile birlikte burada İtalyan oyununa giriş yapar beyazlar. Burada at F altı ve fil C beş gibi doğru hamleler varken siyahlar erken bir şekilde D altı oynayabilir. Tabii ki D altı hamlesi E beş piyonunu savunmaya yönelik bir hamle olmakla birlikte F sekiz filinin çaprazını kapattığı için kötü bir hamle olarak değerlendirilebilir. At C üç hamlesiyle birlikte beyazlar taş gelişimine devam eder ve şimdi siyahların hamlesi fil G dört, atı açmazı almaya yönelik bir hamle. Burada beyazlar değişik değişik cevaplar verebilir bu hamleye. Mesela D üç gibi ya da kısa rok gibi değişik cevaplar verebilir. Fakat onun yerine bir tık daha saldırgan diyebileceğimiz bir hamleyle H üç hamlesiyle cevap veriyoruz. Burada mutlaka siyah filin yapması gereken hamle fil çarpı F üç hamlesidir. Fakat fil çarpı F üç hamlesi yapmak yerine bir hata yapıp da fili H beşe kaçarsa işte legal tuzağına artık giriş yapabiliyoruz. Ve atımız açmazda olmasına rağmen gidiyoruz biz bu atımızda hata gibi görünen at çarpı E beş hamlesini yapıyoruz. Burada aç gözlü olan siyahlar aa rakibim bana vezirini verdi deyip de fil çarpı D bir oynarsa hemen gülüyoruz. Kık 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 gülüyoruz ve fil çarpı F yedi ver şahı diyoruz. Tabii de şah fili yemez çünkü at koruyor. Şah buraya da kaçamaz, at koruyor. Şahın geleceği yer mecburen E yedi karesidir. Şah E yediye geldiğinde beyaz oynar. Tek hamlede mat yapar. Haydi buyurun. At D beş, şah mat. İki atla, merkezdeki iki atla filin de yardımıyla yapılan siyahın aç gözlülüğünden faydalanarak yapılan legal tuzağı bu şekilde bir tuzaktır ve kısa yoldan beyazları İtalyan açılışında mata götürür arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Abone ol tuşu hemen aşağıda yer almakta. Abone ol tuşunun hemen yanındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimlerini de açmayı unutmayın. Bir sonraki tuzakta, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.